Ekmek.
He?
Lahmacun yapıyor.
Ee, baya güzel tutuyorlar ya. Güzel kokusu var.
Yemeyince kokusu belli olmaz. Yiyecekler ki kokusu alınacak.
Güzel tutuyor baksana. Burnuma burnuma geldi. Kimden öğrendin böyle pizza yapmayı hayat? Kaç yaşında başladın pizza yapmaya?
Baba ana mesleği.
Kaç yaşındaydın?
Ana baba mesleği. sekiz yaşından beri ekmek yapıyorum, hala yapıyorum. Hala.
sekiz yaşında biraz erken değil mi?
Yo, erken değil. Köy yerinde erken değil. Mecbursun. Yapmazsan aç kalır. Biz Anadolu çocuğuyuz. Biz mecburuz.
Baya güzel yapıyorsun. sekiz yaşında başlamışsın şimdi de yapıyorsun.
Ya şimdi yapıyoruz.
Düşman yani.